www.vitrinhaber.com Sinop'un haber vitrini.
Amca merhaba. Bir sorum olacaktı.
Ben karıştım abi.
Nükleerle ilgili. Biliyorsunuz Sinop'taki nükleeri Japonların yapacağı söyleniyor.
Ben hiç karıştım abi. Günaha girerim hacıyım abi.
Şeydeki bu Akliman tarafındaki.
Vallahi benim mezarlıktan geleyim ben. Hiçbir şey aklım vermiyor. Sağ olun.
Yapılsın mı yapılmasın mı?
Efendim?
Sinop'ta nükleer yapılacak ya.
He.
Karşı mısınız değil misiniz?
Ya ben kafam kel, öyle işler aklım ermez. Bak kafam kel. Ha o da öyle çekti.
Yok, benim öyle bir karşılığım yok. Yapılana eyvallah.
İyi mi olur Sinop için? Türkiye için?
Tabii ihtiyaç var ki yapılıyor. Öyle mi? Sen ne diyorsun? İhtiyaç olmazsa planlamazlar.
Sağ ol abi.
Ama kötü olur ama iyi olur. Soba da ısıtıyor ama fazla yanına yakarsan yakar yani. Kullanmasını bileceksin. Yeterli mi?
Evet. Valla benim için fark eden olmaz. Ben zaten burada yaşamıyorum.
Türkiye için sizce?
Şimdi bak yeğenim, Türkiye içinde ama ben 42 senedir Almanya'dayım. Peki bu yararlı bir şey de Almanlar bunları niye söktü kaldırdı? Yani bir de o var ama zarar var ki kaldırdı adamlar. Bir sürü masraf edip de tekrar
Bekleneni alamadı mı?
Alamadığı değil. Kaldırdılar nedense. O kadarını ben içeriliğini bilmiyorum.
Siz de istemiyorsunuz.
Şimdi ben ne isterim derim ne istemem derim. Artık devletin bileceği iş o.
Vallahi ben de şimdi sizden duyuyorum, inanır mısınız?
Dün akşam haberlerde açıklandı.
İzleyemedik.
Bugün de resmi olarak açıklanacak.
İmza.
Japon Başbakanı da gelecek.
Tamam be güzelim ama biz modernleşmeden yanayız. Her şey memleketimiz için hayırlı olsun deriz de.
Ama istemiyoruz.
biraz da Biz kendimiz niye yapmıyoruz da bir başka ülkelere veriyoruz bu işleri? Bizim Türk vatandaşı olarak biz bunu istemek hakkımız devlet bakanımızdan.
Görüşlerinizi alabilir miyim?
İstemiyoruz biz. Sinop olarak istemiyoruz. <laughs> Evet, istemiyoruz. Evet, evet. Sinop'umuzun güzelliği, yeşilliği gider. Hiç istemiyoruz. Karşıyız yani. Sinoplular. Oldu.
Hayırlı olsun, uğurlu olsun sevgili kardeşim. Yani Sinop için olumlu bir yatırım diye düşünüyorum ben. Yani büyüklerimiz bilir ama Sinop için iyi olacağını tahmin ediyorum. Tabii ki yani teknolojiye yönelik bir yatırım tekim yani. Onu da büyüklerimiz önlemini alacaktır işte. Yani siyasi Rantları bir kenara bırakmak lazım bence.
Görüşlerimizde herkes ne yaparsa biz de aynısını devam ama istemiyoruz çoluğumuz çocuğumuz için istemeyiz tabii olmasını. Buraya kurulmasını istemeyiz bir defa. Ama herkes bazısına da öyle güzel iyi geliyor ki iş yeri açılacak diye herkes seviniyor. Çekiyoruz yıllardan beri bunun çilesini daha, nükleerin çilesini çekiyoruz. Diyecek başka bir şey yok.
Görüşlerini alabilir miyiz?
İyi olur. Ben katılıyorum, yapsınlar.
Japonların yapması avantaj mı sizce?
Şimdi onlar teknolojide biraz daha ileri. Belki bir avantajı olur.
Peki nükleer yapılsın mı? İyi olur mu?
Tabii iyi olur. Türkiye, dünyada kaç ülkede var. Kullanmazlarsa geriye gideriz. Türkiye için iyi bir şey yani. Bence. Bence olsun. <laughs> Ancak 10-15 sene bir müddeti varmış. 10 veya 15 sene sonra da yenilenirse hiçbir zararı yok yani. Ben karşı değilim buna. Karşı.
Valla nükleerin burada olmasını istemiyoruz tabii ki. Zararı olacağını düşünüyorum.
Yapılmasın. Evet.
Peki Japonların yapması sizce bir avantaj mıdır?
Sanmıyorum. Sonuçta çevre kirliliğine sebep olacağı için Japonlar da yapsa bir şey fark etmeyecek. Sağlığımızı bozacak.
Hayır, yapılmasın. İstemiyoruz.
Neden?
Yani yararından çok zararı olduğunu düşünüyoruz.
Peki Japonların yapması sizce avantaj mıdır?
Bence dezavantaj çünkü hani bize dışarı gidecek yani paramız diye düşünüyorum. Evet. Kübra Savaş.
Ben yapılması taraftar değilim. Çünkü yani dediği gibi arkadaşımın yararından çok zararı var ve buraya gelecek nükleerin kaçıncı nesil olduğunu hiç kimse bilmiyor. Halk bunun farkında değil. İş sahası açılacağı için buraya gelmesi taraftarı olanlar var. Onlar kendileri çalışacaklarını düşünüyorlar ama tabii kendi adamları gelecek buraya çalışacaklar. Bunun haberleri olmadığı için üzülüyorum yani.
Japonların yapması sizce bir avantaj olur mu?
Hayır, kesinlikle olmaz.
Teknolojide ileri olduğu düşünüyor Japonlar.
Evet, tabii ki ilerideler. Yani bunu göz ardı edemeyiz ama bunun bize bir faydası olacağını hiç sanmıyorum. Ecem Ekim.
Japonların yapması bir avantaj.
21. yüzyılın teknolojisiyle yapılacaksa okey. Ama Batı'nın, Avrupa'nın yani 1970'lerde 60'lardaki yapılacak köhne teknolojiyle verilecekse hayır. Çünkü bu Almanya büyük yani ekonomide yol almış, ivme almış milletler bunu bırakıyor. Ha, ülke için kazanç mı? Çok büyük kazanç. Ağır bir yatırım ama geri dönüşümü ülkeye katkı sağlayacak. Ama bununla birlikte doğada bir tahribat olacak. Bunu herkes de biliyor ama dediğim gibi bugünün teknolojisine uyarlanıp Türk milleti için olacaksa hayırlısı olsun.
Peki Japonların yapması bir avantaj mıdır yani?
Ama Japonlar da bu en son depremden sonra biliyorsunuz bunları kapatma yönünde bir şey aldı. Yani nükleer santrallerini her gün kapatıyorlar. En son olanlar da biliyorsunuz ne dediler? Orada çalışanlar gençler yaşasın bizler kendini birbirine kamikaze mi diyorlardı. Onu yaptılar yani ihtiyarları, mühendisler. Doğru mu? Kemal Özkalaycı. Ama ülke için evet, Sinop için dersen hayır. Çünkü ben de 86'da çıktım. Yatılı yurtta okudum. Dediğim gibi işin gerçeği doğa için, Sinop için hayır. Ama ülke için, bayrak kutsal olduğu için evet demek zorundayım.
Evet. Dün itibarıyla Sinop'taki nükleer santralin ihalesini hükümetler arası anlaşmayla Japon-Fransız ortaklığına verildiğini öğrenmiş bulunmaktayız. Sinop halkı Çernobil felaketini yaşamış ve etkilenmiş bir halk. Dolayısıyla 11 Mart'ta da Fukushima felaketi yaşanmıştı 2011 tarihinde. Japonya böyle bir deneyimi kazanmışken, kendi nükleer santrallerini kapatırken Türkiye nükleer santral yapması ve talip olması son derece bizim için üzücü bir durum. Biz Sinop Çevre Platformu olarak Türkiye'nin, dünyanın ve Sinop'ta nükleer santral yapılmasına karşıyız. Enerji üretim biçimlerinin alternatif enerji kaynaklarıyla yapılmasını talep ediyoruz. Karadeniz geçimini doğal kaynaklardan karşılıyor. Çay, fındık, balıkçılık, tarım ürünleri, orman ürünleri. Sinop'un %70'e yakın ormanlık alanlarla kaplı. Türkiye'nin ise %26'sı nükleer santral yapılmak istenen yerin de tamamı İnceburun'un %100'ü ormanlık bir alanla kaplı. O ormanın oradan kaldırılıp bir nükleer tesise dönüştürülmesi, İnceburun'un yasak bir bölge haline getirilmesi, denizinin de yasak bir hale getirilmesi, hem ilimizdeki geçimini turizmden kazanan, balıkçılıktan kazanan insanlar için bir gelir kaybına neden olacaktır. Ve Sinop'un turizmle ilgili eğitim şehri, kültür şehri olma ideallerinden de vazgeçilmesi anlamına gelecektir.
www.vitrinhaber.com Sinop'un haber vitrini.